Kıymetli dostlar, ne dersiniz? Yüz sene sonra ben ve siz hiçbirimiz hayatta mıyız? Bu alemden göçmüş müyüz? Bu yolculuk başlamış mıdır? Bu yolculuk doğduğumuz günden itibaren başlamıştır. Bu yolculuğumuzun bir kısmı burada da yürüyor. Mesela biz şimdi İstanbul'dan Konya'ya gitmeye karar versek, arabaya binsek, tekerlekler dönmeye başlasa, bunun bir süresi İstanbul sınırları içerisinde dönecek tekerlekler, değil mi? Gidiyorum, nereye gidiyorum? Konya'ya gidiyorum. Ama neredesin? İstanbul'dayım. İstanbul'da olduğum halde gidiyorum. Bu yolculuğun bir kısmı tekerlek dönecek, Konya'ya doğru yaklaşacağım ama bu yolculuğun bir kısmı İstanbul'da seyredecek. Ta İstanbul sınırını geçinceye kadar. Bir kısmı İzmit topraklarında devam edecek. Ahiret yolculuğu doğduğumuz andan itibaren başlamıştır. Bu yolculuğun bir kısmı dünyada devam ediyor. Şu anda biz ahirete doğru giden yolcuyuz. Biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi. İstanbul'dan gidiyoruz. Türkiye'den hacca gideceğiz, umreye gideceğiz. Bindik uçağa. İlk bir saati, bir buçuk saati Türkiye topraklarında seyrediyor. Ondan sonra başka ülkenin topraklarına, en son noktada da gideceğimiz işte Suudi Arabistan topraklarına girmiş oluyoruz. Cidde'ye yaklaşmış oluyoruz. İlan ediyorlar. Uçağımız inişe hazır oldu, kemerlerinizi bağlayınız diyor. Doğduğumuz günden itibaren bu yolculuk başladı. Hani siz camiye geldiniz ya, camiye geldiğinizde bu yolculukta son noktaya, yani son durağa biraz daha uzaktaydınız. Hep beraber uzaktaydık. Bir saat önce geldiyseniz şimdi biz inişe bir saat daha yaklaştık. Son durağa bir saat daha yaklaşmış olduk. Sohbet bittiğinde bir saat daha yaklaşmış olacağız. İstesek de istemesek de, farkında olsak da olmasak da bu yolculuk devam ediyor. Anamızdan doğduğumuz andan itibaren bu yolculuk başlamıştır, devam ediyor. Şu anda biz tabiri caizse İstanbul sınırları içerisinde seyrediyoruz. Şu anda biz Türkiye sınırları içerisinde seyrediyoruz. Ama tak İstanbul il sınırına gelmiş bulunmaktasınız derler bize. Bu sefer ne olacak? Alemi berzah dediğimiz bölüm başlayacak. Alem berzah kabir alemidir. Yolculuğun ikinci durağına geçmiş olacağız. Kabre koyduğumuz insana ne diyoruz? Hâzâ evvelü menzilike min menâzilil âhiretil bâqiye ve âhiru menzilike min menâzilid dünyel fâniye.
Diyoruz ki mezardaki insana, telkin okuyoruz. Şu anda senin bulunduğun burası, bulunduğun bu alem, ahiret duraklarının ilki, dünya durağının sonudur. Dünyanın son durağında, ahiretin ilk durağındasın. Dünyanın son durağı, ahiretin ilk durağına alemi berzah denir. Kabir alemine alemi berzah denir. Yolculuk bir süre de orada devam edecek. Çünkü sen dursan da dünya durmuyor. Güneş dönüyor, dünya dönüyor. Zaman geçiyor ve kıyamet yaklaşıyor. Kabirdeki insanlar da yolcu mudur? El-Hak kabirdekiler de yolcudur. Nereye yolcudurlar? Ahirete yolcudurlar. Nasıl bir yolcu be? Mezarda yatan insana yolcu denir mi? E, otobüste uyuyorsun, yolcusun. Uçakta uyuyorsun, yolcusun. Uyurken adam yolcu olur mu? Sen uyuyorsun, uçak götürüyor. Sen uyuyorsun, otobüs götürüyor. Uyurken yolculuk oluyor mu? Yatarken yolculuk oluyor. Kardeş, yemek yerken de yolcusun. Hani derler ya, Abbas yolcu. Abbas yolcu. Yemek yerken de yolcusun, uyurken de yolcusun, gülerken de yolcusun, ağlarken de yolcusun. Hepimiz yolcuyuz.